Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Mikrofon taktım bugün. Sesim iyi geliyordur umarım. Bir ses sıkıntısı vardı, evet. O yüzden mikrofon taktım ve iyi olmasını umuyorum. Bugün aklımdaki kişi tarot yorumu yapacağız. Yani deste seçmeli olmayacak. Deste seçmeli olsun istemedim bu sefer. Gerçi siz deste seçmeli istiyorsunuz ama o da bir dahaki sefer artık. Bir anda böyle enerjiler doldu taştı. Hadi dedim Bilge, kalk videoya. Hemen tütsüleyelim kartlarımızı. Güzel enerjiler seziyorum, sevgi seziyorum. Gerçekten aşka geldim. <laughs> Aşka geldim, kalktım ve dedim ki ben video çekmeliyim. Bazen oluyor böyle, bazen de iç içimden gelmiyor. Hatta bazen özel açılımlarda da içimden gelmiyor. Bu arada özel açılım için aşağıya bıraktığım mail adresinden ya da Instagram hesabından mesaj atabilirsiniz. Oradan özel açılımları yapıyoruz. Çok da uygun fiyatlı yapıyorum bu arada. Yani çünkü ne gerek var? Çok da yükseklerde gözümüz olmasın değil mi? Zaten almamız gerekenleri burada da alıyoruz. Alamadıklarımızı da özel açılımlarda alabiliriz. Aklımızdaki kişi dedik. Şöyle kartlarımı hemen kenarlara koyayım. Minicik masamda. <laughs> Ve bakalım, bakalım. Ya düşününce aslında sevgi çok güzel bir şey. Gerçekten sevgi çok güzel bir şey. Özellikle şu günlerde, şu geçirdiğimiz kötü günlerde insan sevilmeye, sevgiye, sevginin ne kadar güzel olduğuna farkına varıyor. Gerçekten öyle. Normalde görüşmediğimiz, belki yüzüne bakmadığımız bir insanı bile mumla arar olmadık mı? Gerçekten arkadaşlarıma şu sıralar sıkı sıkıya bağlandım, aileme sıkı sıkıya bağlandım. Çünkü düşündüğümüzde hepimiz çok yalnızız. Gerçekten hepimiz çok yalnızız ve sevgiye çok ihtiyacımız var. E bir yandan da düşününce bir zamanlar yanında olduğumuz, koynunda olduğumuz, sarıldığımız, öptüğümüz insandan uzak olmak ya da o sevgiyi gösterememek, aslında içimizde sevgi olup da onu söyleyememek bu fani dünyada çok saçma geliyor. Sevgiyi vermemek ve reddetmek bu kadar güzel duyguları. Bunları söylemek istedim çünkü biliyorum hepimiz yapıyoruz, hepimiz umutsuzluğa kapıldık. Hepimiz sevgiden kaçıyoruz, sevgiyi vermekten kaçıyoruz. Halbuki ne kadar kolay bir ilişkiyi iki kişi beraber yapıyorlar, beraber oluşturuyorlar, temellerini atıyorlar. Sonra bir şekilde bir yıkım, sevgi olmasına rağmen uzaklaşma vesaire vesaire. Her neyse, hadi bakalım açılımımıza başlayalım. Aklımızdaki kişi. Çevirelim.
Tamam, şimdi aklımızın... Aklımızın konuşamadım. <laughs> Çarpılıyormuşum. Şaka şaka. <laughs> Aklımızdaki kişi dedik. Duygularına, düşüncelerine şu an olduğu duruma baktığımızda uzun bir zamandır maddi kayıplar yaşıyor olabilir. Şimdi ben buna maddi kayıplar diyorum ama şöyle bir şey de söz konusu. Sadece maddi değil, maddi manevi. Yani bu insan para anlamında, e, hayatında elde, elde etmek istediği başarı anlamında bu başarıyı elde edememiş, parayı elde edememiş, sevdiği biri varsa duygularını, duygularıyla mutlu olmayı elde edememiş ve tamamen bir yoksunluk enerjisine girmiş. Karşıdaki tarafı sorduğumuzda karşıdaki insan üzgün, karşıdaki insan mutsuz. Küçük adımlar atmak istiyor, hayatında başarı elde etmek istiyor. Bunun için fırsat arıyor. Hem maddi hem maddi manevi diyorum bakın. Hem kendi başarısını istiyor. Ama önce ben diyor bu arada bu insan. Önce ben diyor. Hem maddi başarı istiyor, maddi gelirler için bir şeyler yapmaya odaklı. Hem başarı istiyor hayatında, hem duygusal anlamda bir şeyler istiyor ve burada aklınızdaki insanın karşısında hiç duygu vermeyen bir kadın var. Eğer siz dinliyor, dinleyen kişi erilse bu e, kendi cinsiyetine göre alsın lütfen. Şimdi o kadar senaryo üretemeyeceğim. Zaten zar zor konuşuyorum. Bakın konuşamıyorum aynı zamanda. Aklınızdaki kişiyle iletişim kopukluğu, konuşamama sorunları, söylenmek isteyip söylenemeyen sözler var. Bu bana bunu getirdi. Her neyse, karşısında hiç duygu vermeyen bir kadın görüyor. Hiç duygu alamıyor. Tamamen bir burada maddi ve manevi yoksunluk enerjisini aldım. Ve kupaları devrilmiş bu insanın, karamsar olmuş, hüzüne boğulmuş. Şu an çok hüzünlü, dediğim gibi yoksun bir enerjide, karaları bağlamış. Uzaktan uzağa izliyor, uzaktan uzağa hayaller kuruyor, yapmak istediği şeyler var, yapamıyor. Arkasındaki kupaları göremiyor, öndeki kupaları da devrilmiş, duyguları devrilmiş bu insanın. Halbuki arkasında gizli olan duyguları göremiyor, bilinçaltındaki duyguları göremiyor. Ve önünü de göremiyor, ne yapacağını da bilemiyor, atacağı adımı da bilemiyor. Yani baktığımızda aklımızdaki kişi bitmiş. Bitik bir insan, duyguları olmayan, bakın açılımın başında ne dedim? Sevgi vermekten yoksun olmak vesaire vesaire yok yani sevgi. Karşılıklı bir sevgi alışverişi şu an yok birbirine yansıtılan. İçten içe evet bir duygu var, bu yansıtılamıyor. Bu konuyla ilgili ileride ne olunur bilinmiyor. Aynı zamanda maddi ve manevi kayıplar da var. Bayağı kötü bir enerjilerde. Tabii anlıyorum şu an e, ülkemizde bir hastalığın, bir virüsün olduğu bir dönemdeyiz. Bu çok normal. Ama bu kadar da umutsuz bakılmaz be kardeşim. <laughs> Biraz aç gözlerini bir gör, bu kadar da umutsuz olur mu? Ama geçmişte yaşanılan şeyler burada söz konusu. Geçmiş neyse geleceğe ışık tutar. Çözemem bu problemleri diyor, çözemiyorum diyor. Nasıl bir yol izleyeceğimi bilmiyorum ki diyor. Önümü göremiyorum ki ben. Aldım, yüklendim her şeyi üstüme üstüme her şeyi taşıyorum. Yani böyle bir enerjide aklımızdaki insan.
Peki duygularına bakalım. Neyse almayayım, kalsın onlar orada. Duyguları neler? Aklımdaki kişi duyguları neler? Size karşı olan duyguları. Hmm. Tamam, bir saniye. Hop, tamam. Şimdi öncelikle aklınızdaki insan size gelmek istiyor. Size bir adım atmak istiyor. Sizin yolunuzu gözlüyor da olabilir. Yani e, aranızda mesafe varsa bunu bitirmek istiyor. Konuşmuyorsanız bunu bitirmek istiyor. Bir iletişime geçmek, bir yolculuk yapmak, beraber bir yerlere gitmek, biraz özgür olmak, biraz dinlenmek, yorulmuş, çok yorulmuş. Çok yorgun, çok yalnız. Aslında yalnız değil, çevresinde insanlar var. Belki hayatında başka biri var. Belki sizin hayatınızda başka biri var ama bunlar düşman. Yani sevgi bırakıldığı noktada, burada birbirinizden koptuğunuz noktanız, noktada araya düşmanlar girmiş. Düşmanlar dediğimde illa düşman olmak zorunda değil. Negatif enerjili insanlar, enerji çalan insanlar, enerji vampirleri bunlar. Bunlar var bu kişinin hayatında şu an ve sizin hayatınızda da olabilir. Üçüncü çakrayla burada diyor ki, yaşam enerjimi kaybettim. O yüzden zaten sana gelmek istiyorum. O yüzden seninle bir şeyler yapmak istiyorum. Üçüncü çakramda çok büyük sıkıntılar var. Arzularım senden yana, yaşam enerjim senden yana. Ama bu giderek artacak, artan bir coşku olacak diyor. Ben buradaki düşmanlıkları bitireceğim. Bu negatif enerjiyi bitireceğim. Sana geleceğim ve güneş kartıyla çok güzel duygularını sorduğumuzda güneş kartıyla ben sana karşı çok büyük bir sevgi besliyorum. Ben seni çok güzel, çok yakışıklı buluyorum. Lütfen kendinize göre alın. Çok güzel, çok yakışıklı buluyorum. Sen yani o kadar güzelsin ki su gibi saf ve temiz. Resmi incelemek istedim biraz. Beni aydınlatan, kendimi bulduğum, bebek yüzü gibi masum. Yani çok güzel duygular var, tamam mı? Duygularını sorduğumuzda yani duygular şelale, arzular şelale. Burada biraz cinsellik de var bakın. Burada cinsellik de var, cinsel arzular da var. Yani yansıtamıyor olsa da içten içe böyle ama bu negatif enerjiler, ah bu düşmanlar, yandaki düşmanlar, ama bu sorun çözülecek. Gerçekten bu sorunu çözmeye niyetli olduğunu alıyorum ben bu insanın. Ellerim kızardı. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi devam edelim. Ne soralım? Aklımdaki insan.
Adım, adım atacak mı mesela? Ay, bir kart fırladı, alacağım. Bakayım. Evet, şu an hayatında bazı şeyleri oldurmaya çalışıyor. Bakın bu insanın hayatında sorunlar var. Biraz içine dönmüş. Biraz bir şeyleri tecrübe etmiş. Ee, ve biraz bir şeyleri akışına bırakmış. Şu an ne oluyorsa onu yaşamaya çalışıyor. Ay, kartlar kendi fırlatıyor bir saniye. Şu kartların hepsini seçeyim de öyle yorumlayayım en iyisi. Bunlar fır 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 attı kendini burada. Geçmişte yaşamak. Bakın eski sevgiliniz olabilir karşınızdaki insan, tamam mı? Ya da eskiden bağlantıda olduğunuz bir insan. Evet. Evet, sizin olmadığınız, iletişimin olmadığı ya da aranızın bozuk olduğu dönemde bu insan bayağı içsel ruhuna dönmüş, ruhsal bir boyuta geçmiş gibi gözüküyor. Biraz bir şeyleri akışına bırakmış, biraz e, zamanını bekleyeyim demiş. Bakalım neler olacak, neler bitecek hayatımda ve bu süreçte bir sürü şey öğrenmiş, kendini geliştirmiş, bir şeyler için adımlar atmış. Ama bir yandan da aklınızdaki insan geçmişte yaşıyor, eski günlerde yaşıyor, eski günleri düşünüyor. Kafası karman çorman. Hem o ses neydi ya? <laughs> Hem akıntıda, hem akışta, hem zamana bırakmış, hem de bir yandan geçmişi düşünüyor. Özellikle yalnız kaldığı zamanlarda içten içe de karşı taraf çok yalnız aslında, çok sevgiden yoksun. Ama tekrar bir araya gelme, birleşme isteği içinde tekrar o karşılıklı gelmeniz ve renklerin bir anda coşması, birbirine sarılmak, öpmek, kokusunu çekmek, tekrar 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 geçmişte yaşamak kartıyla tekrar tekrar bunları istiyor. Burası şu an coştu. <laughs> Coştu şu an burası. Yani bu noktada adım olur mu dersek şu an akışta karşıdaki insan ama geçmişte yaşadığını söyledi. Bakın sürekli bir geçmişte yaşamak diyorum. Sürekli bir geçmişte yaşamak söz konusu. Hadi bakalım devam edelim. Bu süreçte neler olur? Adım olur mu? Neler gelişir aranızda ortak? Yahu. <laughs> Çok güzel. Tamam, karşıdaki insan şu an güçlenmeye çalışıyor, tamam mı? Ee, bu güçlen, güçlenme evresini yaşarken kendinden yaşça büyük bir erkeğin desteğini de alabiliyor, e, alabiliyor olabilir. E, ve şu an maddi sıkıntıları yine verdi. Maddi sıkıntılarım var diyor. Ben e, şu an parayla biraz ilgileniyorum ya da başarımla biraz ilgileniyorum. Başarıma odaklıyım. Yani kendime odaklıyım diyor. Asıl meselesi şu an kendine odaklı olması aslında.
E, kendime odaklıyım diyor. Bunları bir halletmem gerekiyor diyor. Çünkü bunlar varken ben önümü göremiyorum. Ama bunları halledeceğim, bunları bitireceğim. Şu başarımı, şu kendim, kendim benim için dediğim noktayı bir bitireceğim. Bunun için de çalışıyorum zaten. Şu an bunun için çalışmaktayım diyor. Bakın hem maddi anlamda hem maddi, manevi anlamda bunun için çalışıyorum diyor. Süreç nasıl işler dediğimizde önce bu halledilmesi gereken bir konu var. Çünkü bu konu halledilmeden yok. Önünü göremiyor yani bilemiyor, ne yapacağını bilemiyor. Ama daha sonra yine bakın hem maddi hem manevi bolluk, yani bu kadar mı? Bu kadar mı? Paralarla hem de aile hayatıyla beraber. Yani burada aslında e, karşıdaki insan biraz yorulmuş, tamam mı? Yorgun bir insan. Yani ona nefret etmeyin ondan, kızmayın ona. Şimdi herkesin hayatında tabii ki de sadece aşk yok. Sadece aşk odaklı değil kimse. Özellikle şu zor günlerde yani para kazanmak şu an kolay mı? Şu an hayat sürdürmek kolay mı? Tabii ki de değil. E, ya da başarı elde etmek bir insan için önce tabii ki de kendisi ama e, bir yandan da aklında siz varsınız. Sizle mutlu olacağını ve mutlu olduğunu zaten biliyor. Zaten biliyor ve bu olacak. Gelecek zamanda bu olacak, tamam mı? Hadi bakalım devam edelim yorumlamamıza. Yani siz onun dünyasısınız. O sizin dünyanız. Burada yedinci çakra geldi. Zihnini dinlemek, sezgisellik. Özellikle bu ilişkide dişi olan taraf çok fazla içini dinliyor. Yani çok fazla sezgilerini dinliyor, kalbinin sesini dinliyor. Eril tarafın da ben yavaş yavaş sezgilerini dinlemeye başladığını aslında eril dişli açılımları yaparken de fark etmeye başladım. E, mu-, muhtemelen bu şeyden kaynaklı. İşte şu an içinde olduğumuz koşullardan kaynaklı. Hepimiz ne oldu? Evimize döndük, içimize döndük, kendimize döndük. E, biraz da kendimizi dinlememiz gerekti. Buradaki sıkıntı artık bitiyor yani. Çünkü dünyayız biz diyor. Sen benim dünyamsın, ben senin dünyamım. Tabii ki de bir birleşme olacak. Şu an karşı taraf ailesiyle vakit geçiriyor gibi gözüküyor. Yani yüksek ihtimalle de öyle zaten. Ailesiyle vakit geçiriyor. Onlarla biraz kafasını dağıtmaya çalışıyor. Ama bu sürede de aklında siz varsınız. Bir yandan kalbinin sesini dinlemeyi de ihmal etmiyor. Ee, evet, burada bir birleşme olacağı gözüküyor. Bir adım geleceği, tekrar bir araya gelinip konuşulacağı ve mutlu olunacağı bir döneme gözüküyor. Kalp tutan kadınla. Yani şimdi burada dişli olan taraf çok seviyor, tamam mı? kırk dört numarasıyla ikiz şey, ikiz ruh mu? İkiz alev mi? Her neyse, ne diyorsunuz? Ruh eşliliği mi? Ee, kırk dört numarasıyla kırk bir de burada kalp tutan kadın. Dişil olan taraf çok seviyor. Çok fazla seviyor. Tamamen duygularına yönelmiş. Eril taraf da karşı tarafın, dişil olan tarafın çok sevdiğini biliyor. Ve burada, e, tekrar bir birliktelik, tekrar bir, e, bollan, bollanma. <laughs> E, bolluk yaşanacağı gözüktü. Yani buradaki bolluk hem maddi hem manevi, tekrar söylüyorum. Açılımın başından beri aslında aynı enerjiler geliyor değil mi bize? Yani güzel enerjilere girilmiş. Sevgiye şu en ihtiyaç duyduğumuz dönemde bu kadar güzel enerjilere girilmesi çok güzel. Sadece karşı tarafın, aklındaki kişinin, <laughs> aklınızdaki kişinin e, sıkıntıları var. Yani önce kendim, önce ben, önce ben. Ya biraz da tabii ki de öyle olmalıdır. Yani tabii ki de illaki öyle olmalıdır. Önce ben denmelidir. Ya da önce e, para e, olabilir. Evet. Çok da abartmadan tabii ki bunu. Peki bakalım sizin için meleklerden mesajlar. Aklınızdaki kişiyle ilgili meleklerden mesajlar neler? Bir tane daha alalım. Hadi bakalım. Gel. Mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın. Büyük hızla gerçekleşen olaylar, seçeneklerini dikkatle yeniden değerlendirmek için zaman ayır, yaratıcı çözümler. Ve son olarak akıllıca olmayan bir karar, bu durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren, herkesin amacını değerlendir. Şöyle bir şey, burada aklınızdaki kişiden evet bir adım gelecek, tamam mı? Ama iki kartta bize biraz dikkatli olunması ve e, seçenekleri değerlendirmek gerektiği söylendi. Burada sizin hayatınıza girmeye çalışan başka bir insan olabilir. Karşı tarafın hayatında farklı konular olabilir, evli olabilirsiniz, evli olabilir, bilmem ne bilmem ne. Lütfen hayatınıza göre alın. Sizin için en doğru olanı yapın. Çünkü şimdi şöyle bir şey, bu bir video ve bu videoyu çok fazla insan izliyor. Herkes için uyumlu olmayacaktır. Bazılarının tabii ki de ruh eşi vardır burada ama bazıları karmiktirler. Bazıları küçük bir sebepten ayrılmıştır. Bazılarının karşı taraf gerçekten çok büyük ihanetler etmiştir. Gerçek bir sevgi yoktur ya da belki karşı taraf tamamen egosu uğruna bu ilişki içindedir. Egosu uğruna geliyordur. Belki biraz beslenmek, belki biraz ilgi görmek uğruna geliyordur. Bu noktada iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Çünkü her şey çok güzel olacak, her şey toz pembe olacak diye bir şey yok. Ya önemli olan tabii ki de sevgide kalmak, sevgi duymak ama karşıdan da bir sevgi gelmesi gerekiyor değil mi? Lütfen o yüzden kendi hikayenize göre değerlendirin bu açılımları. Değerlendiremiyorsanız da lütfen özel açılım alın. E, çünkü bu sizin daha hayrınıza olacaktır. Dediğim gibi hiçbir şey toz pembe değil. Size bakalım Tanrıça rehberliklerinden ne söylenirmiş?
Şu an özgürsünüz. Şu an özgür olduğunuz söyleniyor ve bu özgürlüğünüzün tadını çıkarın, kendinizi geliştirin. Siz de kendiniz adına bir şeyler yapın. Madem karşı taraf bu kadar kendine dönmüş ve kendi için ilk önce bir şeyler yapmaya çalışıyor. Siz de ilk plana onu değil de ikinci, üçüncü plana atın lütfen. E, ve burada artık yeni döngüler olacağı söyleniyor. Enerjinizi yükseltin düşen enerjiniz varsa. Çünkü karşı tarafı düşündüğünüzde ben şöyle bir şey alıyorum. Çok fazla olumsuzluğa, çok fazla karamsarlığa kapılıyorsunuz. Hmm. Yani karşı tarafın sizin alanınıza sevgiyle değil de nefretle dolmasına izin veriyorsunuz gibi bir şey söz konusu. Hayır, böyle bir şey yok. Burada bir ilişki yaşandıysa da bittiyse de ya da yaşanmadıysa da sadece sevgi olmalı, tamam mı? Bu insan sevdiğiniz için buradasınız zaten. Lütfen yorum olarak da şey yazmayın. Yok ben onu bitirdim, yok şöyle de yok böyle. Hayır, hayır, seviyorsunuz işte yani. Niye bu videoyu izliyorsunuz? Sevmeyen insan izler mi? Ve şu an çok büyük bir bereket getirecek müthiş, müthiş bir de değişimden geçmektesiniz. Bakın aslında hiçbir şey, her şey sizin hayrınızadır, tamam mı? Olan her şey bizim hayrımıza. Yani her şey aslında mükemmel. Böyle e, sakın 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 olumsuz enerjilere kapılmayın. Sakın yapmayın bunu. Bir bitiş yaşandıysa da sizin hayrınıza, çünkü siz değerliydiniz ve o, o bitiş yaşanmalıydı ki sizin değeriniz görülsün. Siz haksızlık yapan tarafsanız da bu bitiş yaşanmalıydı ki siz kendi yaptığınız haksızlıkla bir aynanın karşısına geçip kendinizi tartıp biçin, ölçüp biçin yani, tamam mı? Ve şu an bu dönüşüm onun için zaten. Bu sizin en büyük hayrınıza olacak dönüşüm. Aşk kartlarından da mesajlarımızı alalım. Dua et, aranızda büyük çekim var, yanlış anlaşılma ve empati kur. Şimdi yanlış anlaşılmayla empati kur, birbirinizi zaten çok yanlış anladığınız, birbirinize sevgi veremediğiniz, sevginizi gösteremediğiniz çok bariz bir şekilde belli. Bu yanlış anlaşılmalar da aşkınızı ve ilişkinizi olumsuz yönde etkilemiş. Lütfen birbirinize gönlünüzü açın. Gerçekten seviyorsanız, gerçekten sevgi varsa birbirinize güvenin. Güven sevgi verir. Ve karşı tarafla empati kurun. Karşı tarafı anlayın. Bir ilişkide dediğim gibi yani iki insan inşa ediyor bir ilişkiyi. Her şey sizin elinizde. Kimse gelip de çomak sokmuyor. Kimse gelip de sabote etmiyor. Yani tabii ki de var negatif enerjiler ama yine de sevgi varsa bunlara zaten bu negatif enerjilere izin, izin yoktur. Zaten aranızda büyük çekim var cinsel anlamda bu e, ilişkiye girmiş olabilirsiniz. Bu insanla yatak ilişkiniz olmuş olabilir, bir şeyler yaşamış olabilirsiniz. Birbirinizi hayal ettiğinizi görüyorum zaten bu noktada. İki taraf da birbirini inanılmaz arzuluyor. Yedinci çakrayla da bu gelmişti zaten. E, Tabii ki sevgi de var. Tabii ki bu da var ama cinselliğin olduğunu da söylemek istedim. Ve dua etmeniz gerektiği söylendi. Yani illa dua etmek zorunda değilsiniz. İnancınız değişebilir. Ben dua ederim. Ben her gece yatmadan önce dua ediyorum. Ama ben şunu da yapıyorum. Yani oturup meditasyonumu da yapıyorum. Açıp bir şarkı da dinliyorum. Yani illa dua etmenize gerek yok. Açın bir şarkı dinleyin. Enerjinizi yükseltin. Sirkelenin, bir kendinize gelin. Bunu yapın. Olumlu düşünün. Pozitif enerji yayın. Yani bunu yapabilirsiniz. Zaten gidişat güzel yönde gözüküyor. Tekrar hadi bir bakalım aklımdaki kişi gelecek enerjiler diye şöyle son bir çekmek istedim. Ama az çok anladık yani neyin ne olduğunu, değil mi? Yani e, aklımdaki kişi öncelikleri farklı. Şu an çünkü böyle bir evredeyiz. Şu an enerjilerin karışık olduğu bir evredeyiz ama sevgiye de ihtiyacımız var. Karşı tarafın da sevgiye ihtiyacı var. Her insan sevgiye ihtiyaç duyar. Kupa Prensi'yle adım atacağını söyledi. Mücadele ettiği şeyler var çevresinde kendisinin, bunlarla mücadele etmekle meşgul. Ama bir taraftan da sizi istiyor, bir taraftan da gözü size bakıyor. Çok da ne yapacağını bilen bir insan değil. Ama hayatına yön vermek istiyor ve bu yönü size doğru olacak. Evet, burada tekrar bir, bir, bir araya gelmek var. Bir mücadeleden sonra, bir büyümeden sonra. İkinci çakra geldi burada da. İşte bu dediğim aranızda uzaklık olabilir, mesafe olabilir. Duygulara kapalı olmak şu an. Biraz duygu alıp vermeye açık olmak lazım. Hiç duygu akmadığını hissediyorum burada. Birbirine karşı duygu akıtmayan iki taraf var. Ama bu durum iyileşecek. Sabah yaptığımız eril dişil açılımında da bu çıkmıştı. Çağların şifacısıyla. Yani kolektifteki aslında ya da benim videolarımı izleyen insanların aslında şu an ilişkileri bir şifalanma evresinde, bir şifa bulma evresinde ve e, bu durumun iyileşeceği söylendi. Ve şöyle bir şey var şimdi. Ben burada şöyle bir şey de aldım. Eğer aklınızdaki insan, sevdiğiniz insan evliyse ya da hayatında biri varsa o düşmanlıklar kartı vardı ya. O düşmanlıklardaki kart aslında bu insanın yanındaki insan diye onlardan uzaklaşacağı gözüküyor ve elinin kolunun bağlı olduğu, kendini hiçbir şey yapamıyorum ben dediği noktada hayatının iplerini artık eline alıyor. Ve burada yani aklınızdaki kişi Erison hayatında böyle koca götlü. <laughs> Çok pardon. Aklınızdaki kişi Erison hayatında koca götlü. <laughs> Konuşamıyorum. Tamam, söyleyeceğim söyleyeceğim. Aklınızdaki insan erilse onun hayatında koca götlü bir kadın var. Aha da böyle. <laughs> O koca götlü kadınla uzaklaşacak. Siz erilseniz sizin yanınızdaki o düşman koca götlü kadından uzaklaşacaksınız. Onu söyleyeyim. Çünkü duygular başka bir tarafa akıyor. Bu uzaklaşma kartı bana kesinlikle bunu hissettirdi.
Ee, ve bu kadının aynı zamanda bu kadının etkisinin bu adamın elinin kolunu bağladığını hissediyorum. Bu nedir kardeşim ya? Bu ne? Bu, bunların arasında sevgi yok ki. Bu nereden çıktı şimdi bu? Yoktu böyle bir şey yani. Aa diyoruz, açılım yapıyoruz. Son anda diyorum ki bakayım kartlara bir daha. Koca götlü bir kadın görüyorum <laughs> burada, ben şok. <laughs> Ay bitirin bitirin, yok burada sevgi yok. Düşmandı bu kadın. Biz az önce ben anlamıştım onu zaten. <laughs> Düşman bu kadın. Ay çekilin ayol. Yani bu takımla bir takım e, cinsel bağlılıkları olabilir. Bir durumdan dolayı belki de bağlıydı bu insana ama bu durum artık bitiyor. Yani bunun e, süresi dolmuş. E, kadın da şey zaten, yani kadın kendi de uzaklaşmış, eril de uzaklaşmış ondan. Eriller için de diyorum bunu. Burada aklındaki kişi eril olanlar için de diyorum. Yani burada bir kadından, e, bağlı kalınan bir kadından kopma var. Koca götlü bir kadından. <laughs> Kaç kere söyleyeceğim bilmiyorum ama. Hmm. Ya kadın da gitmeye pek niyetli değil ama gözü de arkada ama yok, düşman bu, şeytan bu, kapat. <laughs> Kapattım onu. Şöyle sizin, sizin ortak enerjinize bakalım biz. Evet, artık zaten e, durumlar anlaşılacak. Kişi kendi gücünün farkına varacak ve o taraftan uzaklaşacağız. elli iki elli üç buna kadar uyumlu geldi böyle. Yani sezgiler dinlenecek. Artık burada duygular dinlenecek. Zaten küçük bir adımla, belki küçük belki büyük ama duygulu bir adımla, kupa kupayla geldi. Burada duygular var, tamam mı? Bunlar ön plana çıkacak ve duyguların olduğu bir adımla bir geliş söz konusu. Aklımızdaki kişi dediğimizde yine e, karıştı. Aklımızdaki kişinin hayatı yine böyle böyle olmuş çorba. <laughs> Her şey birbirine karıştı. Eriller, dişiller, o neler oluyor burada? Ay coştuk. Evet bakın, e, bu aklınızdaki insan bir ayrılık yaşıyor. Karşıdaki tarafla artık. <laughs> Kına mı yakarsınız, ne yaparsınız bilmiyorum. Eğer erilseniz ya da evliyseniz de yok, bitiyor yani ayrılık. Burada bir ayrılık yaşanıyor. Düşmanlığa, şu kadına, şu kadınla bir ayrılık yaşanıyor. O bitecek artık ve sizin en hayrınıza olacak bu. Ee, size de bu sürede aşkta geçmişinizi şifalandırmanız gerektiği söylendi. Ve iç sesinize, sezgilerinize güvenin. Bakın duygularınıza güvenin. Sevgi varsa her şey vardır. Her şey en olumlu şekilde olur. Yani aklımdaki kişi dediğinde biraz karışık, biraz toparlaması gereken şeyler olan, tam da toparlayamayan, sezgilerini dinlemeye çalışan ve dinleyemeyen böyle bir insan. İnşallah en hayrınıza olur, en güzel şekilde olur ve videoyu beğenmişsinizdir. Almanız gerekenleri almışsınızdır ya da en azından. Dinlediğiniz için te- çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sevmeyi, sevilmeyi unutmayın. <laughs>